Problem. Ja, hvis din kone gravid, det er dit problem. Ring til hundrede og tolv. Jeg kan ikke hjælpe dig. Allah Allah. Adamın karısı doğuracak. Beni arıyor ya. Sanki bu işin temelini bana attı da, danıştı da attı. Salak herif ya. Allah Allah. Ha, gene çalıyor. Goddag, Gladsaxe Taxa. Lige nu, vi har ikke nogen vogn. Har du eksamen? Øh, undskyld, jeg kan ikke hjælpe dig, hvis du har eksamen. Jeg er ikke lærer. Jeg er bare centralassistent. Allah Allah ya, bugün de bütün dertliler beni arıyor. Yok birisinin karısı doğuracakmış, yok birisinin sınavı varmış. Bana ne yahu? Allah Allah. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Goddag, Gladsaxe Taxa. Lige nu, vi har ikke nogen vogn. Oo, aleyküm selam hacı. Ehlen ve sehlen. Keyfe hali? Oo, şükür şükür. Ee, din søn kører til Ishøj hacı. Han er ikke her hacı. Nå, har du fine sort arbejde til ham? Det er godt. Det er godt. Åh, ala, ala. Hvad skal han gøre? Nå, okay. Han stjålet cykel og sælger på Blå Avisen. Åh, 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 åh. Bereketul kese, bereketul kese hacı. Okey hacı, eyvallah. Aleyküm selam, aleyküm selam. Yahu bu adam da anlamıyorum ya. Oğlunun gül gibi işi var, herifin başını da belaya sokacak. Yok Müslüman olmayandan çalarsan Allah günah yazmazmış. Falan da filan da. Allah'ım sen bu konuda akıl fikir ver ya Rabbi, ya Resulullah ya. Allah bu ne ya? Bu ne ya? Burayı Gladsaxe Taxa. Lino vi har ikke nogen. Kız İclal, sen miydin? Niye mi telefon almadın? Tuvalete gitmiştim. İşim uzun sürdü o yüzden. He. Canım tabii ki ellerimi yıkadım. Tamam minik kuşum, çarşıya çıkacaksın. Ha tamam, gelen ilk taksiyi sana yolluyorum. Ulan ya bu karı da tuvalete gitmeye bile taksi istiyor ya. Oğlum Bekir, işin zor vallahi, Allah kolaylık versin. Ya bu arada bir arkadaşlar arayalım ya. Pek çok giden taksa belli ki memnun yerinden. Çok saatler geçti, gelen yok seferinden.
Alo. Hay Abdi kardeş. Hvor er du hen? På Lyngby? Hvad laver du Lyngby? Hvad siger du? En last vil banke på dig? På B? Vil du gerne slå ham? Tag hammer, Abdi kardeş, tag hammer. Ja, kazayı mübarek Abdi kardeş. Ha, Abdi el Mafiş. Ne yapsak? Hadi bir de Faruk'u arayalım. Alo, Faruk, neredesin? Ne? Malmö Köprüsü'nde trafiğe mi kilitlendin? Arabalar hiç mi hareket etmiyor Faruk? Ha, sen de müşterilerle arabada kağıt oynuyorsun. Allah müstahakını versin senin Faruk. Hadi rast gelsin ya. Ulan Allah vere de taksiyi kumarda kaybetmesi ya. Geçen sene de buna benzer bir şey olmuştu. Gitmişti yine taksi. Taksiyi de kumarda kaybetmişti. Lan yine telefon çalıyor. Alo. He. Abdi kardeş. Hvad sker der? Nej, lad os få en ejer slå dig. Men hvordan? Har du ikke prøvet din uh, hammer? Nå, okay. Han er en karate-ekspert. Og han slår dig. Du bliver helt mafisch. Og nu kører til hospital. Rigshospital. Okay kardeş. Bu Velring. Ulan biri kaza yapar, dayak yer. Öbürü trafiğe takılır, kumar oynar. Böyle taksi şirketi mi olur ya? Resmen battık ya, iş yok, güç yok. Ne yapsam? Ben de istifa ediyorum ya. Hadi size hayırlı bayramlar.
Mis kokulu yavrularım. Ay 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 ben neler görüyorum yahu. Kız sen tomurcuk vermişsin be. Sevsinler senin o tomurcuğunu. Dur seni şöyle güneşe koyayım da burada daha çok güneş al sen. Ne de olsa iki canlı sayılırsın.
Nevin, Nevin. Ha, baba burada mıydınız?
Bizim kayınpeder kulakları duymaz. Baba!
Ha damat sen misin? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizi babamla tanıştırayım.
Çobanla mı?
Evet, çobanla. Arkadan da bahçıvan geliyor.
Ha bahçıvan, çok iyi. Bak bahçıvan efendi, sana peşin peşin söyleyeyim. Ben çiçeklere çok düşkünüm. Sonradan külahları değişmeyelim yani.
Ne diyor lan bu herif?
Dedim ya, kulakları duymaz. Babam, babam köyden geldi.
Köyden mi geldi? Aman ne iyi oldu.
Evet. Çok iyi oldu.
Kim bu?
Babam!
Aa, aa.
Ulan kızdı mı sevindi mi hiç belli olmuyor ha.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ay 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 elim, elim. Maşallah pehlivan gibi ha.
Ya pehlivan gibi ama hasta.
İyi iyi, hep böyle kalır inşallah.
Allah Allah.
Efendim müsaadenizle ben şu çiçekleri şuradan şuraya alayım, hemen gelirim yanınıza.
Allah. Ulan sen de önüne gelene ikide bir beni hasta falan deme.
Hastasın be sen be.
Bir bokum yok benim.
Çekiyor rakıyı, çekiyor rakıyı, kalacağım masanın başında bir gün.
Demir gibi, pehlivan gibi. Ah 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 ah.
Evet, pehlivana bak.
Pek de neşeli adam ya, kah kah gülüyor öyle.
Bırak artık şu içkiyi de karaciğerin düzelsin.
Yok ya, İstanbul'a varacaksın da bir içki sofrasına kurulmayacaksın ha?
Bak, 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 bak.
Ulan kurdur şu sofrayı. Kurdur şu sofrayı da senin kayınbabanla bir içek.
Çiçek mi?
İçek diyorum, içek.
Ha siz de seviyor musunuz çiçek?
Ha.
İyi. Sizinle iyi anlaşacağız öyleyse.
Ulan içek diyorum, çiçek diyor inek. Bu senin kayınbaban da top top gibi sağır lan.
Damat, senin bu baban çok tatlı dilli birisi. Pek de sevdim ben onu. Aman efendim ayakta kaldınız, buyurun.
Siz de buyurun, siz de buyurun.
Buyurun. Evladım, Güllü'ye söyle de bize iki güzel kahve yapsın.
Oldu.
Ulan bırak kahve mahve, rakı getirsen rakı.
Kahve mi içeceksiniz? Güllü iki az şekerli rakı.
Eh, tekrar hoş geldiniz efendim.
Hoş gördük.
Affedersiniz, sizin ismi adınız Gaffar'dı değil mi?
Yo, benim adım Gaffar. İsmail'inki İsmail.
Ne buyurdunuz?
Buyur.
Ha, siz biraz ağır işitiyorsunuz galiba.
Evet, ben biraz ağır işliyorum. Sen ne oluyorsun o zaman?
Eh, hiç üzülmeyin, laf aramızda bendeniz de biraz ağır işitiyorum yani. Olacak o kadar.
Yap hele yap.
Ah nerede efendim, nerede?
Orada işte ya, orada.
Yedi sene evvel yasakladılar, yasak.
Ya sıçtıracaksan mısın? Yap bir tane.
Buyur.
Yap diyorum, yap.
Aa, bununki benden de beter ya. Hiçbir şey bilmiyor ya. Yasak efendim, yasak.
Ha. Ya Emice, yaşın kaç de bakalım.
Hangi makam?
Yok bir şey yok.
Allah Allah, hala yak yak diye ısrar ediyor ya. Efendim doktor dedi ki şu mereti bırakmazsan o mis gibi de koktu yani. Damarların tıkanır dedi.
Ee, tıkanmış zaten bir bok duymuyor.
Doymuyorum.
Doymuyor. <laughs>
Doymuyorum efendim, ben nasıl doyayım? Çok da sıkı bir perizdeyim. Tatlı yasak şekerim var. Tuzlu yasak yüksek tansiyonum var. Yağlı yasak kolesterolüm var. Turşu yasak, ekşi yasak, sigara yasak, içki yasak, yasak oldu yasak.
Yani gebersen daha iyi.
İnşallah hep birlikte göreceğiz onu.
Ya emice yaşın kaç diyorum, yaşın.
Ha yaşımı mı sordu?
Ha.
Efendim ben geçen teşhim misalinde altmış beş ikbal ettim.